Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz efendim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yüz elli günde yüz elli eseri İstanbullulara kazandırıyoruz. Bugünkü durağımız Sancaktepe. Burada bünyesinde yaratıcı yazarlık, karikatür, illüstrasyon, senaryo, bilişim atölyeleri bulunan okur yazar buluşmalarına ev sahipliği yapacak, çocuklara yönelik sonsuz aktivitelerin olacağı, sınav dönemlerinde öğrencilere etüt programları uygulanacak yeni nesil bir kütüphanemizi İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin otuz altıncı kütüphanesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yaşar Kemal Kütüphanesi, edebiyatımızın çınarının ismini yaşatıyoruz. Bu açılışta bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Yaşar Kemal adının bulunduğu bir binada olmak bile ne kadar gurur verici değil mi? Şimdi bu güzel eserimiz hakkında bilgi sunmak ve konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Mahir Polat Bey hitap edecek. Mikrofonu arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, çok değerli e, siyasi partilerin temsilcileri, Sarıgazi e, halkı, bugün bu özel günde, bu açılışta sizlerle beraber burada buluşmak bizi onurlandırıyor. Her şeyden önce şunu söylemek isterim. Gençliğinde e, uzun bir süre e, neredeyse yazır, yazdığı bütün satırları okutmuş bir okuru olarak Yaşar Kemal'in adına bir kütüphanenin açılışını e, da e, bugün de e, sizlerle buluşmak bizi ayrıca onurlandırıyor. İstanbul genelinde yaptığımız kütüphane çalışmalarının hemen hemen tamamında izlediğimiz bir strateji var. E, dezavantajlı mahallelerde, erişime, e, eşit hizmete erişmekte zorlanan mahallelerde, özellikle gençlerin, dezavantaj yaş grubunun içerisinde olan çocukların e, ve diğer yaş gruplarının faydalanması gibi bir ilkemiz var. Ama kütüphanelerde şöyle bir ekstra bir durum var. Kütüphaneler aslında gittikleri yerlere yaşam götürüyorlar. Sadece kitap e, ilişkisi değil, sosyal ilişki, kültürel ilişki e, ve buna benzer faaliyetler için bir alan oluşturuyorlar. E, bu benim için şöyle anlamlı bir hikayeyi aklıma getiriyor. bin dokuz yüz kırk üç yılında daha henüz çok genç bir çocukken Çukurova'da e, kendi gündelik işleriyle uğraşan ama aynı zamanda yazarlık ve edebiyat için koşturan bir e, özel bir çocuk Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'in sonraki yıllarda anlattığı çok önemli bir konu var. Diyor ki ben e, beni bazı tesadüfler, bazı büyük isimler bu noktaya getirdi. Ve bir anekdotu var. bin dokuz yüz kırk üç yılında Abidin Dino ve Arif Dino sürgün yıllarında Çukurova'ya sürülüyorlar. Ve o zaman e, taşınmaları sırasında onlara yardım eden bir genç çocuk var. Bu Yaşar Kemal. E, daha henüz Yaşar Kemal değil tabii o yıllarda. Kemal Sadık Göyceli.
E, bu buluşmanın ardından sohbetler oluyor ve e, şöyle bir anekdot var. Yaşar Kemal diyor ki, e, kitapla konuşulduğunda e, Abidin Dino ve Arif Dino e, kitap okur musun dediğinde kendisine e, ilgili bir genci gördüklerinde kendisine kitap armağan etmek istiyorlar ve İstanbul'a e, kitap sipariş ediyorlar. Kendi kitaplarıyla beraber. Yaşar Kemal diyor ki bir sandık geldi, bana o sandığı verdi, ben de onu heyecanla eve götürdüm. Eve götürdüm, açtım diyor. İçinde dört tane bir kitaptan var. Hemen aldım elime, e, hızlı bir şekilde gittim, sahibine götürdüm. Yani Abidin Dino ve Arif Dino'yu kastediyor. Dedim ki bu kopyadan dört tane var, fazla gelmiş herhalde, iade edeyim. E, yok dedi, o kitap e, Cervantes'in Don Quixote. Bütün ömrü boyunca okuyacağım bir kitap çünkü o bir başyapıt. E, o zaman e, bir entelektüelin aslında hayata karşı tavrının her zaman yapıyla, mekanla değil, insan ilişkisiyle, özel cümlelerle, özel temaslarla nasıl olabileceğine ilişkin Yaşar Kemal'in yıllar boyu unutmadığı, hatta sonra Mitterrand'la buluştuğunda bile anlattığı bir anekdot olarak bütün ömrü boyunca o ilişkinin nasıl onu etkilediğini gösterdiği bir anekdot olarak kalıyor. Bunu şunun için anlattım. Ee, biz biliyoruz ki İstanbul'un çeperlerinde, kenar mahallelerinde nice Yaşar Kemaller aslında e, yarının Yaşar Kemal'leri bekliyor. Onlara entelektüelleri, yazarları, düşünürleri götürmemiz bir e, boyun borcumuz. Bu bakımdan İstanbul'da e, otuz altıncısını açtığımız kütüphanemizde sizlere merhaba demek istiyoruz. Burada şu, şu konu bizim için önemli. iki bin on dokuzda göreve başladığımızda Ekrem Başkanımızın e, özel talimatlarıyla e, yürüdüğümüz kütüphane açılış konu e, ivmelerinde on altı tane yeni kütüphane açtık. O zamana kadar yirmi, e, yirmi olan kütüphane sayısı bugün bu kütüphaneyle beraber otuz altıya ulaştı. iki bin yirmi iki sonunda elliye ulaştırmayı hedefliyoruz. iki bin on dokuza kadar sekiz bin metrekare olan kütüphane metrekare sayısı bu kütüphaneyle beraber yirmi dört bin metrekareye ulaşmış oldu. E, hedefimiz iki bin yirmi iki sonunda otuz sekiz bin metrekarelik bir alan üretmek. E, bütün bu çalışmalar yapılırken yeni matbuat kitap sayıları çok düşüktü. Son iki, bir buçuk yıl içerisinde iki yüz elli bin tane yeni e, kitap edindirdik e, kütüphanelerimize. Sarıgazi Kütüphanesi e, birazdan e, dostlarımızın da gezeceği, göreceği gibi bin yedi yüz metrekare üzerine oluşmuş e, bu bölge için sadece bir kütüphane değil bir yaşam merkezi e, e, niteliğini taşıyor. Bu bakımdan kültürle, sanatla, e, sanatçılarımızın eserleriyle, yazarımızın e, kendisi için çok özel olan e, sözleriyle e, donattığımız bir iç mimariye de sahip özel bir alan ürettik. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kültür, sanat ve kenar mahalleyle ilgili kuracağı bütün sosyal etkinlikleri bir yandan yürüteceği bir merkez olacak burası efendim. E, bugün e, aynı zamanda Yaşar Kemal'in daha önce Karikatürcüler e, Derneği'nin hazırladığı albümünü de yetiştirip bu programa e, başkanımızın e, sunacağı bir şekilde hazırladık. Bütün bu duygularla otuz altıncı kütüphanemizde sizlerle buluşmaktan mutluluk ve onur duyuyoruz. Umuyoruz bu yıl sonuna kadar elli sayısına ulaşacağız. Bütün bu çalışmaları yapmak, bütün bu süreçleri yürütmek konusunda şüphesiz önemli bir desteğe ihtiyacı vardır çalışan memurların, bizlerin. Bütün bu süreçlerde bizi yönlendiren, talimatlarıyla elli kütüphaneye ulaşmamız konusunda bizi yönlendiren, her zaman arkamızda büyük bir güç kaynağı, çok özel bir isim, sevgili başkanımız Ekrem İmamoğlu'na huzurlarınızda çok özel bir teşekkürü borç biliyorum. Çünkü Türkiye'de inşaatın, altyapının ve diğer konuların çok e, hamiliği, sahipliği vardır ama kültürün, sanatın her zaman çok özel insanların e, desteğine, himayesine ihtiyaç vardır. Bütün çalışmalarımızda Sayın Başkanımızdan çok büyük bir destek görüyoruz. Kendisinin vizyonuyla İstanbul'da umuyorum bu sene sonuna kadar elli kütüphane hedefimize ulaşacağız e, ve e, kenar mahallenin, özellikle gençlerin bu hizmete ulaşmasını sağlamış olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Değerli konuklarımız, iyiye, doğruya, güzele ancak kitapların yardımıyla ulaşılır sözünün sahibini şimdi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Bayanlar baylar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet, güzel hemşerilerim, e, hepinize selamlar, sevgiler. Biraz içeride, biraz dışarıda. Öncelikle kusura bakmayın, geciktim. E, ne yazık ki kıymetli sanatçımız İlhan İrem'i kaybettik ve onun e, cenaze töreni, e, öncesindeki anma töreni biraz e, uzadığı için e, gecikerek gelebildim. Çok özel bir sanatçıydı. Allah rahmet etsin. İki gün önce vefat haberini aldığımda, arkadaşlarım beni aradığında yanımda da bir hekim dostum vardı. Aklıma ilk gelen şey, e, İlhan İrem'i kaybettik. Sonra ilk gelen şey, e, yani ilk söylediğim şey, onu çok seviyordum oldu. Bu insanın içinden gelen bir şey. Demek ki öyle bir iz bırakmış. E, belki yıllardır çok e, ekranda orada burada görmediğimiz bir insan. Ama işte böyle özel insanlar, cesur insanlar, e, sesiyle, sözüyle, ürettikleriyle, kavramlarıyla ve özel özel tavırlarıyla, yani Atatürk'ün sanatçılar için alnına ilk ışık düşen diye bir tarifi var. Hani gerçekten bize geleceği anlatan, geleceği gösteren tavırlarıyla o insanların sesini daha çok duyabilseydik belki de bugün arzu etmediğimiz birçok şeyi yaşamamıştık, yaşamıyor olurduk. Bu bağlamda kendisine rahmet diliyorum. Bugün İstanbul'da özel bir alandayız çünkü bir kütüphane açıyoruz. Yani burada bir bilgi yuvası var, bilgi havuzu var. Çocuklarımızın, gençlerimizin, hatta yetişkinlerin faydalanabileceği çok güzel bir kaynak yapısının içindeyiz. Ben hayatım boyunca kütüphaneleri çok sevdim. Kütüphanelerin ve kitapların bana çok şey kattığını düşünüyorum. Çocuklarımıza ve gençlerimize, bu güzel kızlarımıza ve oğullarımıza eğer güzel bir gelecek istiyorsak onlara bu tür mekanları cömertçe sunmalıyız. Bunu yaparsak özgüveni yüksek, karakterli, adil, cesur ve çok kabiliyetli bir geleceği hazırlarız. O gelecekte hiç kimse aldanmaz, aldatılmaz. Öyle bir gelecekte üretken ve gerçekten özel bir nesil bu ülkeye hem kendi ülkesi adına hem de dünya adına hizmet eder. Ülkemizin buna ihtiyacı var. İnanın sadece ülkemizin değil, yakın coğrafyamızın bile bizim iyi yetişmiş geleceğimize ihtiyacı var. Ülkemizin çevresindeki olumsuzluklar, sıkıntılar, hatta savaşlar acımasızca oluyorsa inanın bizde de iyi gitmeyen bir şeyler var demektir. Çünkü milletimize ve bu topraklara, bu coğrafyaya, İstanbul'umuza, yakın coğrafyada tarih boyunca özel bir misyon yüklenmiştir. O misyon bize bugün emanettir ve bu ülkenin vatandaşı olmak, bu şehirde yaşamak gerçekten ama gerçekten sadece bizlere bir ilham kaynağı ya da sadece bize bir şans, lütuf değil, aynı zamanda her birey için bir sorumluluk. Yani İstanbullu olarak düşünmek, bu ülkenin vatandaşı olarak düşünmek gerçekten ülkemiz adına, geleceğimiz adına, yakın coğrafya adına, insanlık adına bir sorumluluk. O bakımdan biz bu şehrin yaşam kalitesini yükseltmek, ve insanlarımıza adil fırsatlar sunmak ve bu fırsat eşitliğinin içerisinde özellikle eğitime, sağlığa, geçime dönük ne varsa bunları cömertçe sunarak onların hakkı olan eşitlik hakkına katkı sunmak bizim görevimiz. Bugün sabahleyin Pendik'teydik. Orada metrobüs hattına kattığımız bir nokta iki milyar liralık yüz altmış otobüsün törenini yaptık. beş yüz kardeşimizin bir hizmet satın alma sisteminden kadromuza geçişini kutladık. Şimdi de burada parayla ölçülemez bir bilgi havuzunu vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Niye parayla ölçülmez biliyor musunuz? Buraya gelip ders çalışan bir evladımızın, bir kızımızın, bir oğlumuzun yirmi otuz yıl sonra belki dünyayı kurtaracak bir salgındaki aşıyı ya da tedaviyi bulacağını düşünün. Bu mümkün mü? Mümkün. Ya da belli bir süre sonra öyle buluşlara, öyle güzel, öyle güzel işlere imza atarlar ki ülkemize öyle büyük zenginlikler katarlar ki hiçbirimiz tahmin bile edemeyiz. İşte onun için kurulan bu bilgi havuzlarının, bu kütüphanelerin, eğitim alanlarının parayla ölçülebilir bir değeri yok. O bakımdan bu yola net bir şekilde devam edeceğiz. Milletimize söz verdiğimiz adil, yeşil, yaratıcı bir kenti mutlaka bu ülkeye, bu şehre, bu şehre ve bu ülkeye mutlaka kazandıracağız. yüz elli günde yüz elli projeyi belki de daha fazla bir sayıya hep birlikte taşırken mutluluklar yaşayacağız. Onun için Sarıgazi'de Yaşar Kemal Kütüphanesi'ni bu bölgenin çocuklarına, gençlerine ve yaşayanlarına sunmaktan büyük onur duyuyorum. Tabii bu açılışın iki nedenden dolayı bir önemi var. Az önce söylediğim tarafıyla da bir başka önemi Yaşar Kemal. Yaşar Kemal, Türk Edebiyatı'nın en güçlü kalemi desek yeridir. Böylesi özel bir insanın bu topraklarda var olması çok özel bir durum verir bize, bir övünç kaynağıdır. Bütün dünya tanır. İnce Mehmet'i, Yerdemir Gökbakır'ı, Yusufçuk Yusuf'u, Çakırcalı Efe'yi edebiyatımıza kazandırmış özel bir insan. Tabii Yaşar Kemal'in ismiyle bu benim ikinci kütüphaneyi bu şehre hediye edişim. Çünkü Olabildiğince geniş imkanlara sahip Beylikdüzü'nde de bir Yaşar Kemal Kütüphanesi'ni ilçe belediye başkanlığımda ilçemize hediye etmiştim. O bakımdan elliye doğru giden kütüphanelerimizde ülkemizin edebiyat tarihine iz bırakmış şairlerimizi, yazarlarımızı mutlaka anacak, onların kıymetini, onların isimlerini yeni nesle öğretmek adına bu tür isimleri bu mekanlara koymaya devam edeceğiz. Elbette ki Yaşar Kemal gibi isimlere koca koca yapıları, alanları isim olarak tahsis etsek yeridir. Ama bizim arzumuz bugünün ne yazık ki o kötü ses karmasının yaşandığı dünyasında iyi seslerin, iyi tabelaların şehrimizin her noktasına ulaşması için bu tür alanlarda da isimlerini yaşatmayı kendimize sorumluluk görüyoruz. bin sekiz yüz metrekareye yakın dört yüz kişilik kapasitesiyle hizmet edecek bu kütüphane yirmi bine yakın eseriyle de burada yaşayan hemşerilerimizi buluşturacak. Tabii bu koleksiyonun yanı sıra içerisindeki çeşitlilik, siyaset biliminden felsefeye, sanattan kültürel mirasa varıncaya kadar çocuklarımızın ve güzel gençlerimizin seveceği romandan, öyküden birçok esere kadar bulabilecekler. Halkımız aynı zamanda diğer kütüphanelerimizde burada erişemedikleri eserleri de isteyebilecek, onlara da erişebilecekler. Tabii buralar yaşayan mekanlar olacak. Buralarda aynı zamanda özellikle sınava hazırlık dönemlerinde etüt programları oluşturacağız. Aynı zamanda buralarda söyleşiler, buluşmalar olacak. Edebiyata dair, şiire dair, belki çocuklarımızın, gençlerimizin arasından geleceğin üstün yetenekleri çıkacak. Üye olmak isteyen herkes buraya başvurabilir. Sadece kimlik, yani nüfus cüzdanı veya ehliyet gibi kimliğiyle gelip kütüphanemize başvurması bu hizmetlerden kolayca faydalanabilmelerine fırsat verecek. yüz elli günde yüz elli proje hizmet maratonumuzda çok daha fazla kültür sanat alanlarıyla da buluşuyor olacağız. Şunu söyleyeyim, önümüze engel çıkaracaklarmış, çıkarsınlar. Ya da mani olacaklarmış, mani olsunlar. Bunu yapanlar Bir avuç insan bizim bu şehrin gençlerine, çocuklarına, annelerine, annelerine, kimsesizlerine, bu şehrin maneviyatına, bu şehrin geleceğine, çevresine, yaşam kalitesine dokunacak işlere tereddütsüz imza atmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bu şehirde yaşayan herkese hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Herkese, siyasi ayrım yapmaksızın bu şehirde yaşayan herkese, yani bu kitapları gelip alan çocuklarımızın ailesinin siyasi görüşü neymiş, ya da etnik kökeni neymiş, ya da dili, yaşam biçimi neymiş, ya da diğerleri, hiçbirisi umrumuzda değil. Bizim umrumuzda olan bu ülke insanının tamamına eşit hizmeti sunabilmekte. Bu bağlamda bu yolculuğumuzda o bir avuç insanın hamlelerine sadece ve sadece gülümseyip geçiyoruz. Çünkü biliyoruz ki bugün onlara oy veren, destek isteyen, destek olan vatandaşlarımızın dahi çok yakın zamanda çocukları ve gençleri buralardan güzel hizmetleri alacaklar. Bizlerin onlara eşit hizmetlerimizi görecekler ve bize karşı olduğunu düşünen vatandaşlarımızın evlerine bizim güzel sesimiz, güzel dokunuşlarımız girecek. Allah şahittir, sizlere temin ediyorum ki onların da tamamının oyuna talip bir belediye başkanı var burada. O bakımdan bu eşit hizmet, kaliteli hizmet, insanına her köşesinde en nitelikli hizmeti verme çabası, kreşlerimiz, kültür alanlarımız, spor alanlarımız devam edecek. Büyük yazar Yaşar Kemal'in adını taşıyan bu güzel mekandan yeni Yaşar Kemaller yetişmesini diliyor ve bugün başlayan Muharrem ayının ülkemize, milletimize barış, huzur, iyilik, güzellik, bir arada olma duygusunu güçlendiren anları kazandırmasını, tutulan oruçların kabulünü diliyor ve Muharrem ayının hepimize mübarek olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada, bu arada Karikatürcüler Derneğimizin başkanı da burada. O, lütfen başkanım şöyle gelin ya da oradan gelin. Bu güzel Yaşar Kemal Kütüphanesi'yle beraber güzel bir Yaşar Kemal albümünü, daha önce karikatürleri çizilmişti. Albümünün basımının da onurunu yaşadım. Bunu Sayın Başkan mı bana hediye ediyor, ben mi ona hediye ediyorum bilmiyorum. Siz mi bana hediye ediyorsunuz? Tamam. Harika.
O zaman arabaya alıyorum bunu. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sağ olun. Çok mutlu oldum, onur duydum. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım bir kurdele keseceğiz çocuklarımız. Evet, dışarıdaki e, genç arkadaşlarımızı da kurdele kesimine davet ediyoruz. Lütfen bulunduğunuz yerleri koruyun çünkü fotoğraf çekeceğiz. Zor keseceğiz, evet. İptal.
Yani kurdele kesilmesi bir adettir ama kurdele kesilmemişse bize bir uğursuzluk getirecek hali yok. Onun için ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. Diyelim mi? Harika. Çocuklarımızla beraber buraya gelince ne yapacaksın kuzum?
Kitap alacağım.
Başka?
Onları okuyacağım.
Aferin. Okuyacaksın. Harika. Arada da ders çalışacaksın.
Evet.
Başka bir şey daha yapacaksın. Burada bolca